Merhaba bitki sevenlerim. Doktor Çiçeğim kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olanların ve olacakların, videolarımı beğenenlerin ve beğeneceklerin sağlıklı, mutlu, huzurlu, bereketli ve sevdiklerinizin çiçekler gibi olmasını diliyorum. Ve ayrıca emeğe saygı duyan herkese çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili bitki severlerim, bu güzel kızımızın adı Japon şemsiye çiçeği. Çok tropikal bir <laughs> bitki. Eve o havayı yansıtıyor. Böyle güzel büyük şemsiyeleri oluyor. Daha önceki videomda da kocaman şemsiyeleri olan Japon şemsiyemizi göstermiştim, tanıtmıştım, bakımını anlatmıştım. Şimdi size biraz daha detaylı bir şekilde bunun köklerini şöyle göstereyim size. Bayağı sulu suluyuz. Bakın böyle kocaman oldu. Kökleri de güzel oluştu. Şöyle bakın. İnşallah net gösteriyorumdur. Bakın şuradaki kök oluşumunu görüyorsunuz. Artık bu güzel bitkimi toprağa dikmeye geldi. Şimdi şunu böyle bırakayım. Şuradan toprağımızı alıyoruz. Bunu birazcık daha ittiriyorum. Evet sevgili bitki severlerim. Bu güzel kızımız istediği delikli bir saksı mutlaka ki ediniyoruz. Oksijeni ve drenajı güzel toprağından süzülsün diye. Toprağımızı çok geçirgen bir toprak yapmıyoruz. Yani normal bir toprak da yeterli. Bu toprağı da marketlerden, çiçekçilerden hani torf toprağı olarak da alabilirsiniz. Şimdi şunu böyle bu şekilde güzelce toprağa yerleştiriyoruz. Ve anlatmaya devam edeyim bu güzel kızımızın isteklerini. Evet sevgili bitki severim, bu güzel kız toprağını geçirgen istemiyor. Çünkü suya çok ihtiyacı var. Sevgili bitki severim, <laughs> sana diyorum suyu vermeyi çok seven. Bu senin için ideal bir bitki. Evde çok rahat ve kolay bir şekilde bakabileceğim bir bitki.
Hiç seni üzmeyecektir. Suyu çok seviyor. Bunlar sazlık türü bitkiler olduğu için, kamış, sazlık türü bitki olduğu için hani biliyorsunuz onlar suyu çok seviyorlar ve su kenarlarında yaşıyorlar. Şu da kırılmış. Daha sonra bu toprağına alıştıktan sonra güzelce onu oradan keseceğim ve şöyle iki dalım kırılmış, görüyor musunuz? Bu kızlar şimdi üzgünler. Ama ben bunları yeniden köklendireceğim. Şunları suyun içerisine koyup bu küçük yavrunun da inşallah köklenir. Ben bunu çiçekli halindeyken köklendirdim. Yaklaşık bir 3 ay gibi bir zaman oldu köklendireli. Çok rahat bir şekilde de gördünüz zaten köklendi. Ondan sonra bu güzel kızlar evinize mutluluk, huzur verecek. Şu görüntüyü görüyor musunuz? Çok güzeller değil mi? Bu kocaman kocaman yapraklar olacak. Boyu 2 metreyi de aşıyormuş zaten. Bu boya geldiği zaman da daha gösterişli olacak. Köklenmesi de çok kolay. Her hafta mutlaka dinlenmiş suyla köklendirdiğiniz bitkiyi, bu bütün bitkiler için hemen hemen geçerli. Mutlaka ve mutlaka suyunu değiştirmeyi unutmayın. Ve güneşi olan, hani ışığı olması lazım, perde arkası olursa daha iyi olur. Kış aylarında bu biraz daha köklendirmek istiyorsanız bitkileri biraz daha geç kökleniyorlar. Ama sonuçta kökleniyorlar. Hani benimki 3 ayda yazlık bir döneme denk geldiği için köklendirmem 3 ay gibi bir zamanda gayet güzel bir şekilde köklendi. Şimdi bu bitkimizin konumu da zaten suyu seviyor. Bu güneşi de seviyor. Dediğim gibi dere kenarlarında olan bir bitki. Rahatlıkla bakabileceğiniz bir bitki. Hani güneşte çok kaldığı zaman ne olur derseniz şu uç kısımlarından hemen anlayabilirsiniz. Bu uç kısımlarında kararmalar meydana geliyor. Daha bir gölgelik alana alabilirsiniz. Balkonunuzda da bakabilirsiniz ama ben bunu salona yakıştırıyorum. Dediğim gibi çok böyle tropikal bir hava katıyor evin içerisine. Şöyle bakın, yani şu köşede bile çok güzel bir şekilde duruyor. O yüzden de güneşini de bu şekilde ayarladık mı, perde arkası olarak verdik mi böyle güzel, hoş şemsiye çiçeklerimiz oluyor. Ondan sonra bizi çok mutlu ediyor. Siz de çok mutlu olun.
Mutlaka ve mutlaka bundan da evinizde bulundurun. Bu da çok güzel, harika bir bitki. Evinize gelecek bütün misafirleriniz hayran kalacak. Ve çoğaltırken de zaten verin arkadaşlarınıza, dostlarınıza, sevdiklerinizle paylaşın. Onlar da mutlu olsunlar. Özellikle bitkiyi sevmeyenler için <laughs> verin. O mutlu olsun. Ve bitkiye bakmayı öğrensin. Bitkiler önemlidir. Biliyorsunuz sevgili bitki severlerim, pozitif enerjimizi şu toprak böyle pozitif enerjimizi güzel bize veriyor ve bizi mutlu ediyor. Böyle sabahları kalktığımda ilk önce bunları böyle topraklarını elliyorum. Bir dokunuyorum. Günaydın kızlar diyorum. Onlar da böyle yaylana yaylana şöyle sallana sallana bana günaydın diyorlar. Ve bu bitkilerle çok mutlu olacağınızı biliyorum. Siz mutlu olunca etrafınızı da çok mutlu edersiniz zaten. Güzel bir hobi olur. Güzel bir eğlence olur, iş olur. Yani bu bitkiler biliyorsunuz normal günlük hayatımızda da zaten bizlerle beraberler. O yüzden bir canlıya bakmak da çok güzel bir şey. Tavsiye ederim. Evet sevgili bitki severim. Saksısını dedim, delikli bir saksı. Toprağa geçirgen olmayacak. Hani kumdu, çakıl taşıydı. İşte o önceki videolarımda söylediğim şeyler olmayacak. Normal toprak, torf da alabilirsiniz dediğim gibi. Güneşini de anlattım. Çok fazla güneşte tutmayın. Tuttuğunuz zaman şu uç kısımları yanıyor. Oradan anlarsınız fazla bir güneş aldığını. Bu şekilde suyunu da, bu suyu çok seviyor sevgili bitki severim. İnan bana o kadar çok seviyor ki hani gün aşırı versen olur. Hani yine de toprağını kontrol ederek tabii ki. Bunun çatlamasını beklemenize hiç gerek yok. Toprağının çatlamasını beklemenize hiç gerek yok. Baktınız ki nemli bir şekilde kalmış. Hemen su ikram edebilirsiniz. Peki suyu unutur da vermezsem ne olur diye soranlarınız varsa hiç merak etmeyin. Bu su almadan da belli bir süre de yaşayabiliyor. Kuruluğa da dayanabiliyor. Dediğim gibi sazlık türü, hani kamış dediğimiz o türlerden olduğu için Dere kenarlarında da bol suyu var zaten. Onu oradan çeker bir güzel. O yüzden çok kolay bir bitki. Evde de o kadar güzel bir görüntü, o kadar güzel şahane bir görüntüsünü veriyor ki sizi çok mutlu edecek sevgili bitki severim. Evet, şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.